Tag.
Thanks.
Hey hey.
Merci beaucoup.
ただいま留守にしています。
Guten Tag.
Dankeschön. Dankeschön.
Merci beaucoup.
はい。
Guten Tag.
ありが
Abi görüyorsunuz. Telegram oyunları artık çığırından çıktı. Kedi alıyoruz. Kedilere level atlatıyoruz. Para kazanıyoruz herhalde. Oyun parası. Oyuna da benzemiyor ama neyse yutarız. Oyun diye yuttururuz kendimize. Yapacak bir şey yok. Biraz daha açayım da tilt olun.
Guten Tag.
ありがとう。
Guten Tag.
ありが。
Görüyor musun abi? Şurada questler varmış. Quest'e bakalım. Günlük check-in. Telegram Premium'um yok ki. Aa. Birkaç tane görev var. Bunlara da bakılır yani quest kısmından. Şu anlık ne yapabiliyoruz? Kedileri level atlatıyoruz. En yüksek yedi levele kadar kedi çıkartayım. Sonrasında otomatik alamıyoruz. Otomatik alacak benim şeyim var mı acaba? Mesela friend dedi. üç tane param varmış ama otomatik yapamıyorum. Bunu manuel yapmak zulüm. Şimdi dört, beş, altı, şunu da yapalım yedi. Tamam, bu kadar yeter bu oyun.